Cümleten selamünaleyküm gönlü güzellerim. Hayırlı pazarlarınız olsun. Biz bugün pazara gidiyoruz. Günlerden perşembe. Arabamı şöyle Uğur Böceğim Ayhan'ım dün akşamüstü yıkamış. Ben de Serkan'a tişört falan aldıydı kendisi geçen hafta. O da dar geldi. İkisi Ayhan'ıma oldu. Ona verdik. Suyumuzu aldık. Dün geçen hafta gittiğimizde yandık orada. Dükkandan aldık da bugün de akıllandık. Kendi suyumuzu kendimiz götürüyor. Sabahleyin Serpil ablamı da çağırdım. O beni aslında aradı. Pazara gideceksen beraber gidelim diye. Aynen gidelim dedim. Burada bir kahvaltı yaptık. Sini sofrayı kaldırdık. Hiçbir şey yapmadım. Bir piknikten getirdiğim örtü vardı. Onu makineye attım canlar. Şimdi pazara gidelim. Alışverişimizi yapalım. Görüşürüz inşallah. Arkadaşlar ben video çekiyorum sanıyordum. Videom kapanmış. Öcü'yü çek diyor, Öcü'yü çekme diyor. Ablamız Demirci kasabalıymış. Kendisi başkan adayı Necip abimizin bacısıymış. Beni patatesleri de çekti. 6 kilosu 100 TL'ymiş. Kel patates herhalde.
Kızartmalık arya.
He he, arya patatesimiz. Zaten patatesin elinden yüzünden belli oluyor ki. Serkan soğanımızı almış, patatesimizi almış. Ben bu hafta alışveriş yapmayacağım arkadaşlar. Geçen hafta Kadir abigilden almış. Pazartesinin son pazarı var ya. Orada.
Tamam ayarla.
Ali abi de bu hafta buraya durmuş. Abla şuraya şey sorsak var mı ki bunda?
Şimdi ben sana bunu veririm de dar gelirse bunu bulamam. Ne diyor bunu götür. Bol gelirse bunu veririm. Ha o bol gelirse bu sürü çeşitli. Ama bu dar gelirse başka büyük verelim.
Yoksa şunlarda cacık yaptı.
Çok şahane orijinal dürüm. Bedenleri var abla. Şimdi bedenleri var. Al ablam al. O güzel.
Arkadaşlar biz pazardan geldik evimize. Biraz mutfağı falan toparladım. Sultan abla da marul stili varmış. Onu almaya gideceğim. Serpil ablam şöyle motoruyla gidiyordu. Şila bunun arkasına düşmüş.
Yavrum bu devrişin evine girdiydi. Orada kaldı diye sevindiydim ben. Gidiyor.
Şila gel, Ayhan geliyor gel.
Bunu bağlasın götürsün.
Araba geçer mi ki oradan?
Geçer. Bunu bağlasın götürsün de bak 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 nereye gidecek.
Şila! Bale bale. Gel buraya.
Sahile gitti.
Şurada ablam motoruyla gidiyor. Ben de arabayla gidiyordum. Onda Şila'yı görünce durduk. Şimdi Ayhan'ı çağıracak. Ayhan gelip götürecek Şila'yı. Arif ablanın şöyle Nurcan ablamın bacısı Arife'nin şeylerine bakın arkadaşlar. Ben buradan azıcık tut diyeyim Arif ablaya telefonu açayım da canım istedi görünce. Bak hele ne kadar maşallah Allah nasıl da vermiş.
Ben de beyazı canım istiyor.
<laughs> Arkadaşlar Ayhan geldi bakın. Gördün mü? Hadi götür abisi yazık. Bak hele Ayhan'ın kucağına oturuyor abi de Ayhan'ın kucağına.
Allah'ım bu sana ne yapar o?
<laughs>
Allah Allah. Bu zaman şimdi köpeği vardı. Bu sahibi onu öyle alıştırdı.
He ölüyor araba diye. Ahmet dayım arabasını gördü illa aç da benim diyor. Arkadaşlar şimdi biz markete geldik. Şöyle ekmeğimizi aldık. Kara fırın ekmeğimizi. 7 tane aldım herhalde ben. Bu ara bazlamamız yok. Bunlarla idare ediyor. Vallahi acıkan yer ayrı, acıyan yer ayrı diye acıkınca hepsi bal gibi gidiyor. Patatesin kilosu 25, limon 35, soğan 20, domates 28, patlıcan 30, biber 30. Burada her şey var. Karpuzun kilosu ne kadar?
14.
Kilosu 14'müş. Şöyle makarnalar, şeyler, her şey var. Dondurmayı da buraya almışlar. Görüyorsunuz. İbrahim'in sevdiği şeyden de var. Bakın İbrahim buranın şeysini seviyor arkadaşlar. Peynirini çok seviyor. Bir tane de ona peynir alalım. Vallahi bu İbrahim bir aksi. Organik şeyler yemiyor. Nerede hormonlu şeyler var onları seviyor arkadaşlar. Şöyle peynirinden alım da bir tane yesin bari. Anneannesinin peynirini alıyorum. Diyorum ki anneannen değil oğlum pazarın diyorum. Yok anne diyor. Ben biliyorum yalan söyleme sanki ben diyor bilmiyorum mu diyor. Beni diyor kandırıyorsun diyor.
Biliyor, her şeyi biliyor.
Dondurma topu ne kadar? 15. Sade bir topu. Evet. En iyisi bir hazır dondurma alayım bak şurada. Onun yine şu burada bir tane alın iyi o topu alıyormuş. 3 top koymuşsan yeri.
Şu gofretleri de seviyorum. Geçenlerde aldım. Çayın yanına hoşuma gitti. Aldım, ablam de gördüm.
Değil mi?
Sen de gördüm ya.
Portakallı mı?
Yo, bu sefer çikolatasını aldım.
Çikolatası da iyi görünüyor da.
Abla şu da şeymiş, çocukların kafasına bandaj gibi bağlıyorsun ya hani.
Şu daha iyi görünüyor bence. Ben aldım da ben güzel bir şey
Bir de şey aldım arkadaşlar, burada müzik çalıyor. Bayram şekerleri de gelmiş, görüyorsunuz.
Şundan aldım da.
Evet sevgili takipçilerim, yoruldum geldim. Ne yaptım şöyle kısaca bir özet geçeyim. Vallahi görümceme gittik. Orada da Sultan ablaya marul stili varmış. Onu almaya gittiydim. O da Sunan annemle çay içiyormuş. Gelin çay içelim dedi. 5 dakika oraya uğradık. Marul stillerini de ablam penceresinin önüne astı dedim. Orada unutmuştum canlarım. Pek yoruldum. Ablamla birlikte şöyle markete gittik. Biraz ekmek aldım geldim. Gördünüz zaten markette de. Ondan sonra bu arada acayip saçlarım dökülüyor. Geçenlerde aldığım gofretin portakallısıydı. Bu da çikolatalıymış. Bundan aldım canlar. Şöyle bayram lokumu aldım. Görüyorsunuz. Gelen giden olursa. İbrahim Paşa'ya peynir aldım. Şöyle bir tane de çikolata aldım. Bir tane de saç lastiği aldım canlar. Şimdi üzerimi değiştireceğim. Bahçemin az bir şeysi kaldı. Onu çapa yapacağım. Çapa yapmadan önce biraz şey vardı. Et vardı. Onu düdüklüye koyup pişsin sevgili takipçilerim. Sabahleyin de Serkan gel dün akşam yemek isterse diye kavurum diye et çıkardım. Onu da Serkan ben tokum dedi. Çocuklar da biz yemezdik dediler. Sabahleyin kavurdum. Tavada. Serpil ablam da telefon açıp pazara gidelim diye. Ondan sonra da gel burada kahvaltı yapalım beraber gidelim. Bugün yine akşam oldu. Hiçbir şey yok. Yalan dünyanın oyuncağı gibi oynuyor bağlım. Hani çocuklar oyun oynuyor ya. Aynı onun gibi evcilik oynuyor. Ondan sonra İbrahim'i geri saldım bisikletle. Hadi halamdan git de marulu getir orada unutmuşsun diye. Bamyanın bezelye ektiğim yeri çapalayayım ya da Ayhan'ıma şöyle iki billetim. Oraya marul ekim arkadaşlar. Marulsuz olmaz. Benim çocuklarım seviyor. Dün Meryem abla verdi, yıkadım. Akşam onu nasıl düründüler. Ben de çok seviyorum. Eşim de seviyor. Marul gerçekten bahçenin olmazsa olmazı.
Şimdi az bir yerim kaldıydı. Oraya gittim çapalayayım, ben durmam gidiyorum dedim. Serpil ablayı da bıraktım geldim. Suna neneyle falan Sultan ablayla biraz oturduk. Geldik. Hadi bakalım. Şimdi düdüklüyle yemeğimi koyup ondan sonra bahçeye ineceğim canlar. Yine çapa yapacağım. Yarın da Allah kısmet ederse inşallah kurban paramızı bankadan çekip kurban paramızı götüreceğim Gülpınar'a, Hasan kardeşimgile. Herhalde cumartesi günü kurbanımız gelecekmiş. Başka yerdeydi bizim kurban. Adam da demiş hani bankadan atmayın demiş. Elden verin diye söylemiş. Dün aynı işlem aradı. Paranızı hazırlayın. Cumartesi günü kurbanımız gelecek diye. Allah nasip ederse inşallah yarın da erkenden kalkım diyorum arkadaşlar. Evimi 2-3 gündür süpürmüyorum. Eve bir süpürge tutun. Pencerelerime bir su tutun. Pencerelerimin önünü silin. Her tarafını silemem. Zaten çok çabuk yoruluyorum. Şu çamur gelen yerleri bir silim arkadaşlar. Artık yaz geldi. Pencereleri açmak istiyor. Yanıyor. Ev bak yanıyor artık. Dünya yanıyor. Eve bak hani diyeceğim. Bugün bir ayrı sıcak vardı. Bu arada ben pazardan hiçbir şey almadım. Sadece marketten şöyle patates aldım canlar. Başka da hiçbir şey almadım. Herhalde elektrik gitmiş gelmiş. Pazardan gelince de bize bulaşığımı yıkadım. Ev öylece duruyor. Hiç ellemedim. Zaten öğlenden sonra insan can temizlik istemiyor. Ayhan'ım da 2 gündür arabalarımızı yıkıyor. Tamirini ve bakımını yapıyor. Hani iç dış temizlik yapıyor. Elinden geliyor o işler. Bugün de böyle ömürden bir gün daha. Şilay'ı da oraya kadar kaçırdık, geri getirdik. Pazarda görmediklerimizi gördük. Bayram da yavaş yavaş yaklaşıyor. Allah herkeslere hayırlı bayramları yapmayı nasip etsin, kısmet etsin inşallah. Gerçekten hani ailesinden uzak olanlara sabırlar versin Rabbim. Benden bu kadar. <laughs> Yorgunum, yorgun bir elmas bırakıyorum. Bu arada dün İbrahim Efe, anne sana sürprizim vardı. Torbanın içinde şurada komşu tavşan vermiş 2 tane. Oğlum ne yapacağım bunlar dal taşı yer dedim. Dursun anne, dursun anne diyorlar. Vallahi hayvanat bahçesine çevirdiler. Ne bulurlarsa getiriyorlar arkadaşlar. Şimdi 2 tane de tavşanımız oldu. Sabahleyin herhalde Şila korkmuş birini, kaçtı diyordu İbrahim. Kanepenin arkasına çıkmış diyorlar. Kanepeyi çekmişler. Piknikten getirdiğim şeyi de örtü gibi bir şey vardı. Çul öyle altımıza serdiğimiz. Onu da 60 dereceye attım. O gün çoluk çocuk kola dökmüş. Üstüne basmışlar. Anca yıkanmışlar. Şimdi onu makineden çıkarım. Onu da serim canlarım. Giderken de çamaşırım vardı serdiydim. O da kurumuştur. Artık onu bahçeden gelirken şeydim. Şimdi üzerimi değiştirdim. Şalvarımı giyeyim. Çapa yaparken görüşürüz inşallah yine. Ya da marul ekerken.
Arkadaşlar ben dün şuraları hep çapaladım. Gayet de iyi oldu çapa yapınca. Şöyle ablam kenarlar boş gibi diyor da biz suyu salınca o zaman su akar kor gider, damlama gibi değil ki o. Mecbur öyle ayağa kaldıracak. Gördüğüm domateslerin dallarını budaklarını kırdım arkadaşlar. Şu alt kısımlarını. Bakın mesela bununkini kırmıştım. Şöyle. Domatesi olan yerleri. Bakın şu yaprakları. Şu fazla yaprağı. Marul ektiydim, iki tane orada olmuş. Pek de yok herhalde burada da. İşte dört de şurası sokmuşsun. İşte. Onlar tutmuş. Yarın patlar. İnşallah marullarımız olur. Icık daha getirirsem şöyle birkaç tane daha. Onlar da bugün avarımız sulanacak arkadaşlar. Dinamanın fişini Ayhan'ıma taktırım. Ben sulayayım bahçedeyken. Bugün sularsam yarın da yine çapa yapamam. Neyse 2 gün durur, ondan sonra yaparım. Çünkü bunlar sulanması gerekiyor. Çapayı beklersek o zaman ölür. Daha patlıcan cana gelmeden patlıcana şey gelmiş, patates böceği. Aman yarabbim. Dün iki tane öldürdüm. Bak şunlar hiç tutmamış. Gördün mü? Bak. Ha, şunu taban çatlamış bak bu. Buradan çatlar. Patlıcanlar iyi olacak çatlasa. Böcekler yemese. Eldivenimle keserimi de bırak oldum arkadaşlar. Çapa yapılan yerinden yapılmayan yerin arası. Şu yapılmayan şöyle göstereyim. Bu da yapılan. Bir şura kaldı. Bura kaldı. Şöyle etrafını çevireceğim. Ondan sonra inşallah patates tarafına geçeceğim. Arkadaşlar şimdi Hatice abla yanımdaydı. Ben bahçeyi biraz çapaladım. Son yerine geldim. Şurası kaldı bir. Şimdi burayı da çapasını bitireyim. Görüyorsunuz. Bana soğan getirmiş Hatice abla. Şöyle şeyleri marul ekeceğim yerin başlarına ekeyim. Yeşersin, yeşilliğini yiyelim canlar. Soğanımız var ama o baş soğanı onu kökten kopardığın zaman olmuyor. En iyisi bunun böyle pürünü, yeşilini yerik. Buradan da şöyle burayı şurayı bitirdikten sonra şöyle göstereyim. Taşları falan kenarına yığdım. Biraz sonra İbrahim Efem gelecek. O da kuaföre gitti arkadaşlar. Berbere. Kuaförde misin? Berbere gitti. Saçını kestirip gelecek. Bayram yaklaştı artık. Güzel güzel tertemiz olsunlar. Buradan da şöyle patates kertisine geçeceğim. Ondan sonra bahçemi sulayacağım inşallah. Arkadaşlar şöyle soğan tarafında çapa yaptım. Şöyle pasağını otunu da buraya biriktirdim. Bakın otları. Soğanlarımız büyümeye başlamış. Baş tutmaya başlamış. Ama acayip otu var. Şöyle göstereyim. Serkan birazdan gelecek. Telefonu açtım. Ne iş görüyorsun dedi. Daha yeni Aksaray'dan geldim dedi.
O zaman gel dedim şu şeyi avallar bir sula dedim. O da her gün mü sulanır dedi. Ben de vallahi dünya yanıyor dedim. Tamam birazdan gelirim dedi. Şöyle yine göstereyim. Bakın her gün patates fiskiyeyle suluyorlar komşular. Esnaf dünya yanıyor. Akşam suladı Serkan. Mesela ondan sonra ertesi gün çapa yapmaya gel dedim. Gördünüz ya. Arkadaşlar çapa girmiyor. Kesek kalkıyor. Şimdi şu kenarda şöyle başa kadar çapalayacağım canlar. Ondan sonra şöyle U dönüşü yapacağım. Ondan sonra şu başı, sonra ara bölmeleri var şuradan. Ondan sonra Serkan suladı mı yarın da sabahleyin inşallah yarın ola hayır ola bakalım hangi işleri yapacak Elmas bacın. Soğanın otunu mu alacak? Pencerenin önlerine su mu tutacak? Şöyle göstereyim. Piknikten getirdiğim çulu da güzelce yıkadım, 60 derecede tertemiz olmuş. Hiç gitmemiş gibi olmuş, tertemiz. Eski halinden bile güzel olmuş yani canlar. Bu şekilde ben çapamı yapayım sevgili takipçilerim. Şu şeyin olduğu yere dur kalkım da göstereyim. Çıtlığın, maydanozun olduğu yeri yani şurayı. Orayı güzelce bir billetim Ayhan'a diyorum. Ayhan da anne gelince billeyim çarşıya gitti. Oraya da marul ekim. Bir de şu hatçapların verdiği soğanları ekim diyorum. Bakalım bakalım. Orayı sulamayınca billenmez, taş gibi olmuş taş. Serkan sulasın da şöyle çift olan domateslerim var bakın. Mesela burada 3 adet domates var. O zaman çıkarmadıydım. Burada 2 tane var. Burada da 2 var. Kuruyan domateslerimin yanına alım ekeyim arkadaşlar. Cakcaklar kırılacak. Şu soğanın içinde otlar alınacak. Soğana ilaç sıktık ya. Mantar ilacı sıkılacak. İş çok. Ama görecek adam yok. <laughs> İş çok ama görecek adam yok. Soğanlarımız belli etti kendini. Biberlerimiz de bakın arkadaşlar. Çiçeğe oturmaya başlamışlar. Büyüyorlar maşallah. Susadılar sadece. Serkan diyor ki daha evvelsi gün suladım tamam da. Bak hele bir yazık. Toprağı kupkuru sanki yıllardır sulanmıyor gibi. O yüzden bunlar artık suyla canlanacak. Can gelecek. Herkes bahçesinde. Hatice abla da işten gelmiş. O da şöyle yazık ne ekiyorsa eşiyle. Eşi sulama yapıyor. Hatice abla da bir şeyler ekiyor. Evet kalbi güzellerim. Yine Elmas bacınız bahçede. Bugün de kapanışı böyle yapayım. Aslında biraz sonra eşim gelecek, çocuklarım gelecek. Yemeğimizi hazırlayıp soframızda buluşacak ama onlar gelene kadar saat 8.30-9.30 oluyor. Daha videom editlenip düzenleniyor. O yüzden geç kalırım diye onları paylaşamıyorum. <laughs> Hatice abla bana gülüyor. Ben de ona bakıp gülüyorum. O herhalde ondan konuşuyorum diyor. O da alıştı artık. İyi.
Niye oturdun kalk diyor. Işık soluklanalım, yorulduk. <laughs> Hemen de yoruluyor canlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Arkadaşlar patatesin kenarını çapalamaya başladım. İyi oluyor diye. Yine sudalandım ya aman. Vallahi 5-6 yerinden depmiş arkadaşlar kostü. Şöyle çapa yaparken çapanın ağzına da patates geldi. Bak hele nasıl büyümeye başlamışmış teyzeleri. Bak hele. Ya ilken ektim ya, Hatice ablaya gel de bir bak diyorum. Hatice abla da ince yazık bana bakmaya gelmiş.
Vallahi.
Kostu'nun deptiği yerlere bakın hele arkadaşlar kaç yerden depmiş. Suyu koyduk mu koyup gidiyor hele bak hele. Bak bak. Tohum burada açıkta bak. Çiğnedim ayağımla. İşte iki. Bak içine gidiyor. 3. Ne edecek ki Hatice abla?
Vallahi ne bileyim ben.
Biz bu sene herhalde patates yemeyecek.
Yok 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 bu sene patates yemem.
Bak hele arkadaşlar patatesim de çiçek açmaya başladı. Bak hele Hatice abla hep de yine bak hele tanelere gelmiş bak.
Aman daha da yine de.
Bak bak.
Aç aç ağzını açsana aç.
Nasıl açım? Taş taş gibi.
Keseri bile mi?
Burayı yine depmemiş. Bunu Serkan suladıktan sonra depmiş.
Yok kız baksana toprağı şey etmiş dedi.
O sert baksana şunlar yeniydi şunlar. Bastıklarım yeniydi. Bak.
Gayrı olmaz.
Biz bu sene patatesten fayda yok bize. Ben de imreniyordum şöyle komşu suladıkça. O sulasın ben de sulayayım bizimki de büyüsün diyordum. Başıma geleceği bilmiyorum ya. Bize kızıyor YouTube'da takipçilerimiz. Kostuyu niye öldürüyorsunuz diye. Hadi gel öldürme, emeklerini boşa çıkarıyor.
Ne öğrenelim ya?
Siz hiç emek verip de bir şey ekmediniz herhalde. Kolay değil bu sıcağın anında çalışması.
Ne de ne öğrenelim ya?
Onlar da Allah yaratmış da bizim bahçede yayılıp yiyeceğimiş, rızkını bulacağımış.
Tamam. Ama patates hep yürümüş gider o. Ne oldu baksana mavi öyle kalsın.
Hatice abla nohut ekti arkadaşlar. Şuraya o gördüğünüz hiçbiri nohut değil. Ya 10 ya 15 içinde o hep nohudunu almış gitmiş.
Hiç kosu deliği hep mavi etmiş vallahi.
Buradan ince vuruyor bak bura hep kostünün deliği. Görüyor musun bak bak.
Aman he he.
Patatese suyu verdik mi buradan çıkıyor bak.
Taş ora vuruyor hi.
Bak bak. Bak burayı da yeni dekmiş gördün mü sudan sonra. Ta Hatice ablanın şey tarlasından çıkıyor benim ektiğim su. Ama saldığım su. Bu arada Serkan da geldi. O da dallarımızı sulayar. Orada bademlerimizi. Şimdi de biberlerimizi, fidelerimizi sulayacak. Gitme de akşamlayalım.
Sağ ol vallahi gidiyorum ama.
Bir tirit yapalım. İki de soğan yolalım. Serkan onlar sulama. Orada bir şey yok. Aa, orayı yolacağım ben. Sen şu şeyi sula bak bana.
Patatesi acıdım ya.
Serkan.
O patatesi koymaz gayrı.
Maydanozumuza ekşi otumuza verecek. Oraya da azıcık toprak attım da dur.
Gayrı o patatesin koymaz ya.
Hey Hatice abla. Vallahi ne edeceğim bilmiyorum. Nasıl da güzelleştiydi. Gözde kalacaktı herhal. Azıcık Ayhan'a şey attırdım ilaç. Bir de sulamaya başladık. Bak hele güzelleştiydi.
Neyse hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar, sağ ol. Şöyle kuraya alım da ben arkadaşlar.
Hani burada maydanoz?
O maydanoz işte tohumu oturdu. Şu kostünün deliğini ben bir kapadım canlar. Ya değilse orada ne marul olur ne de maydanoz. Hoş geldin Serkan.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm dostlar. Bahçeye başladık sulamaya hemen.
Evet.
Serinlikte iyi oluyor.
Aynen.
Geçen de gece suladım.
He, geçen de lambayla falan suladı, o gün de iyiydi. Ben şuradan bir toprak getiririm. Şuraya hemen taş tıkadım arkadaşlar. Bakın kaç tane taş varsa buraya tıkadım. Şimdi orayı bir toprağına kapadım. Orayı da mı? Zaten oralarda dolanıyor, bura geliyor. Ama patatesin tadını aldı gayrı gitmez. Ha, işte buralarda haccapla gitmiyor bir yere. Bizim bahçede iyi.
Tohuma oturduysa.
Tohuma oturunca iri olurmuş. Şey, Esra komşum dedi. Pek şiitme de taşmasın. Öyle ıcık ver ver kaç. Dün de taşırmışsın herhalde. Oralar hep su olmuş. Maydanozumuzu sula, ben oraya toprak atacağım. Onu sulama onu. Orada bir şey yok. Onu tavuklara yolluyorum.
Şunu.
Ha onu. Arkadaşlar yavaş yavaş sulanmaya başladı. Avallarımız bir cana gelsinler.
Hortumla beni çekelim.
İyice bir hoşladılar bak hele.
Gördün mü bunları gene?
Yo yo. Daha dövmedim. Tepelerini dövdüm. Asıl şeysi duruyor. Çapa.
O hortumu
Bayramdan sonra döveceğim. Gıcık büyüsünler de. Yazık bir kana kana su içsinler.
ahanda geliyor. İçsinler canım.
Susuzluk çok zor. Allah kimseyi açlığına susuzluğuna terbiye etmesin.
Amin.
Bunlarınki de su bu saatten sonra. Büyütecek.
Su her şey ya canlılar için.
He.
Soğanı bir daha tutacağım.
Güzelleştirecek. Hı?
Soğana bir daha tutacağım.
He, tut da büyüsün. Soğan hastalığı yindi. Onu azıcık doldur Serkan. Karsın.
Dolduracağım.
Ben de çekeceğim sandım.
Zaten full dolduruyorum. Orası çukur olmuş. Bu yanda geliyor doldurduğumda.
He he. Aynen onu ben de fark ettim. Bunlar sen aldığın domatesler biliyor musun? Nasıl çapa yapıyordum. Ora varınca paketi görünce kostüyü. Canım istemedi ha. Bak hele otunu bitirdiydim, azıcık kaldıydı.
Onun da kısmeti var. Bu ne yiyecek?
O da ama o da hinci iş koymuyor ki girince. Tamam.
Kaç.
Keşke girince suyunu koyunca koyup gidiyor, ona sinir oluyorum. Hani sularhana su kalmıyor ya avarda, ona gıcık oluyorum. Vallahi dinleyeyim aramıyorum.
Aynen söyle şu hortumu az bu yana asılsın.
Tamam. Şöyle bir sulandı buralar.
Ben asılım mı?
Yo Ayhan atın. Çağır.
Ayhan hortum bir asıl annem baban diyor. Şu hortumu bir asıl.
Aha bu kadar. Kendim asılacak.
Soğanlarımız da sulanınca bir de çapa yapınca ters atınca cana geldi gübre.
Hiç sevmem bunu. Bunu hızlı daha büyüsün şuradan sulayacağım. Bırakacağım burası suyu. Cızıdan.
Ben hiç bozdurmam buraları. Ben sularım.
Şimdi kolay oluyor da yarın büyüdüler mi şey diyor. Zorlanıyor.
Burada mısır yok, bir şey yok. Bu nasıl gidecek?
Ayhan kartalı parlakmış.
Ayhan onu iyi süsledi canım. Ayhan'ım 2 gündür iyi çalışıyor vallahi.
Allah.
Arabalarımız gerçekten itinayla, titizlikle temizlenir.
Ama arabada güzel ki. Yani
Ayhan Berkay Finans.
modeli eski ama araba güzel. Kötü oldu mu araba yıkasan da beş para.
Yarın askerde çok çığırırlar. Ayhan Berkay Finans diye.
Ay sevmem şuralar var şöyle.
Daha oralar çapalanacak Serkan.
Ondan değil su çıkmıyor. Orada koyuyorum ben öyle.
Ne anne?
Hortumu çek diyordu babam da.
Kaçırmaz.
Çekmişsiniz mi?
He çekti. Şu kuvamızı al oğlum da bir şey et. Dök onu bir.
Nereye bekliyorum?
Şu tarafa götür dök annem.
Taş mı var işte şurada?
He he. Getir. Kovayı getir.
Yorganmış ham.
Hı?
Sorup.
Nereye gitti o İbrahim yine?
Bilmiyorum.
Tamam Ayhan. Orada da var, onu da al.
Kız daha yarın ara bisiklete bindirme kız.
Tamam.
Binmesin mi?
Çok sürtüyor ya.
Ben onu çarşılarda ne arayamam.
He.
Bak benden geldi. Şu rampaya çıkıyordu geldi. Yok bak.
Bir kötü oldu ki evde bak da durmuyor arkadaşlar. Biz onu böyle gezsin diye mi ettik? Bak hele kabağı da kurutmuşsun çapa yaptığım gün. Tabanını zedelemişsin.
Ben dedi annemi arıyorum, aradım dedi. Tıraş olmaya gidiyorum dedi bana.
Tamam niye olmamış ya?
Orada gitmiş.
Durmuyor.
Abim sıra almış bana demiş. O da alma sıra neyim almadı öyle bir şey yok demiş. Geri çıkmış gelmiş. 5 kere nem gitti herhalde.
Telefonu çalıyor bak, evde mi o?
He.
Kimin telefondu o?
İbrahim
Git kuşum.
Götürmemiş mi?
Cibindeydi lan.
götürmemiş daha.
Nerede ya?
Ama cebindeydi, ben de konuştuydum.
Ya cibindeydi.
Geri koydu gitti o zaman.
O zaman bize görünmeden kaçtı o geri. Çok tehlikeli var ya.
Amma yıkamışsın amma yıkamışsın.
Eline sağlık. Arabaları güzel yıkamışsın. Arabalar da zaten güzel.
Güzel de ilaç kullandığından iyice parlıyor.
İçine bak şimdi, eski haline bak, bir de şimdi haline bak. Eski içine gir.
Tamam.
Ha, o koltuk kılıfıyla şeyi alalım bugün.
Azallah şefaati ya Resulallah.
Yoksa bayram tatiline girer.
Annene diye alsın ya.
Bugün almamız lazım.
Bugün alsan da karla bayram bunu çalışma.
Arkadaşlar bahçemden soğanlarımı da söktüm. Şöyle göstereyim, baş tutmaya başlamış. Ekmekle şimdi bu nasıl güzel gider. Bir de tirit yapacağım canlarım. Biraz yufka kırıp gelim. Ondan sonra fırınımda güzelce kavurum. Etin suyuyla da toz biber, karabiber, birazcık da tuz ekleyip al sana tirit. Bugünkü menümüz de böyle olsun. Allah'a emanet olun tekrardan. Sevgiyle kalın. Hayırlı geceleriniz olsun.